Sevgili Bursa Uludağ T V izleyicileri, bir yerel gündem programıyla yine karşınızdayız. Bugün program konuğumuz MEHMET YETİM. Ee, MEHMET YETİM, HÜDAVENDİGAR DİKKALDIRIMSPOR Kulübü Başkanı, aynı zamanda Trabzonlar Federasyonu Başkanı, e, çalışmalarıyla ve e, gerek spor kulübü, gerek e, Trabzonlar Federasyonu, gerekse zaman zaman e, siyasi arenada boy göstererek siyasi çalışmalarıyla renkli bir kişilik. Biz kendisine bu vesileyle önce ülkemizi e, asrın felaketi, ülkemizi üzen ve halkımızı derin bir üzüntüye sevk eden deprem e, gündem bugünlerde. Öncelikle onu sorarak başlayacağız. Ve e, bütün Bursa, bütün Türkiye, herkes seferber olduğu gibi MEHMET YETİM Başkanımız da deprem bölgesiyle ilgili e, gayretler oldu. Depremle ilgili başlayalım. Öncelikle birinci sorumuz o e, olacak. Başkanım, ülkemizi derinden sarsan asrın felaketi bir deprem yaşandı. Bununla ilgili e, gerek Bursa, gerek Türkiye, gerek yurt dışından e, depreme insanlar, insanlık duyarsız kalmadı. E, yaralar en kısa zamanda sarılacaktır ama siz neler söylemek istersiniz?
Öncelikle asrın felaketi olarak nitelenen bu depremin de ölenlere rahmet, yaralılara acil şifalar diliyoruz. Ama tabii milletimizin e, bu zor zamanlardaki birlik ve beraberliği inşallah çok kısa sürede devlet, millet el ele bu e, yaraları saracağımızı ve bunun altından kalkacağımıza inancımız büyük zaten. E, devletimiz de bu konuda gerekli çalışma yapıyor. Sivil toplum kuruluşları olarak bizler de sivil toplum kuruluşları bugüne kadar S T K'lara e, böyle yukarıdan bakan, bunlar da ne işe yarıyor diyen bir anlayış vardı. Bu depremde e, S T K'lar alnının akıyla çıkmıştır. En ufak S T K'mızdan, spor kulüpleri de dahil buna, dernekler, milletinin yanında, devletinin yanında her türlü e, fedakarlığı göstererek e, destek olmuştur. Bu dünyada takdire şayan ve hala da yankıları da devam ediyor. Bizim iş ortaklarımız var mesela. Kardeşlerimin ortakları var yurt dışında. Arap ülkelerinde ortaklarımız var. Daha ilk gün nereye gönderelim, ne yapalım, ne yardım edelim, nakdi yardımlarımızı nasıl yapalım diye çok ciddi ciddi rakamlarda yardımlarda bulundular. Biz de federasyon olarak, derneklerimiz olarak Orhan Gazi Derneğimiz, yine e, Kemalpaşa Derneğimiz, Akçaabatlar Derneğimiz, Bursa İl Derneğimiz maddi olarak da nakdi olarak da e, ayni olarak da buradan e, tırlarla battaniyeler, sobalar, efendim, gıda maddeleri, şahsi olarak da kendimizin aile olarak gönderdiğimiz. Yani neticede bu depremin tabii yaraları sarılır ama bunun bir milat olması. Artık belediyelerin, e, bakanlığın bu inşaatlarla ilgili benim biraz da uzmanlık alanım da inşaat olduğu için neticede müteahhitlerle ilgili her gün haberlerde görüyoruz. Mutlaka ne iş yaparsanız yapın ahlaklı, ahlaki kurallara uyma şartıyla kendiniz oturuyormuş gibi kendiniz beğenmediğiniz bir şey yapmayacaksınız. Benim meslek ilk ahlakım bunu gördük ailemizden. E, kalitenin ahlakla eşit olduğunu, ahlak olmadığında kalitenin olmayacağını, dolayısıyla ahlakın olmadığı yerde kaliteli binaların olmayacağını, e, ama bunun tabii denetime tabi tutulması gerektiği. Bunların hepsi açık ortada. Bu zor günlerde milli ve birliğimizin e, sağlanmış olması, beklenti içerisinde olan odakları hayal kırıklığına uğratmıştır. Bu umut vericidir. Bundan sonra Rabbim daha büyük felaketlere göstermesin. Bununla bıraksın. Esirgesin bizi. Çünkü ülke olarak dünyada da ben depremde şunu gördüm Cevdetciğim. Dünyadaki pozisyonumuzun çok itibarlı olduğunu gördüm. Yani bütün dünya ayağa kalktı. Türk milletinin yanında bu bir başarıdır aslında. Yani bu göz ardı edilen, daha önce yerlerde sürünen itibarımızın hakikaten insanların, yani bu devlet bazında da düşünebilirsiniz, halklar bazında da düşünebilirsiniz. Bütün insanlık Türk toplumunun, Türk milletinin yaşadığı bu acıya, bu sıkıntıya mutlaka duyarlılık gösterdiler çok ciddi miktarda. Yani bunu Arap ülkelerinden tutun da Avrupa'dan tutun, Balkanlara kadar, Uzak Doğu'ya, Uzak Asya'ya kadar hepsine kadar ciddi manada bir e, itibarımızın olduğunu, yani millet olarak itibarımızın, farkındalığımızın, e, tarihteki o güçlü devlet modelinin, güçlü millet modelinin e, bugüne kadar doğru yapıldığını gösteriyor. Bu aslında onun işareti. Ha bu millet bunun altından kalkar. Bu yardımlar daha da artarak bu yara sarılır. Ben bu vesileyle burada tek gördüğüm şey Türk milletinin kalkamayacağı, kaldıramayacağı hiçbir şeyin olmadığına, Türk milleti isterse her şeyi yapabileceğini, Sadece bunun için milli birlik, beraberlik, aynı duygu ve düşünceleri paylaşan insanların sağlandığında ülkede bugün kalkınmışlıktan tutun da medeniyetlere varıncaya kadar. Çünkü biz medeniyetleri dünyaya öğretmiş bir milletiz. İnsanlığı öğretmiş bir milletiz. Ahlaki değerleri öğretmiş bir milletiz. Bu nedenle bu deprem, Cenab-ı Allah buyuruyor, bir zorluğun arkasında mutlaka bir ferahlık vardır. Bu zorluğun arkasından kolaylıklar versin diyorum Rabbim. Milletimize e, tekrar ölmüşlerimize rahmet diliyorum. Yaralarımıza acil şifalar diliyorum. Bu bitmedi tabii. Bu süreç ilk başta çok yoğun bir şekilde devam etti. E, bundan sonra da yine devletimizin yanında, AFAD'ın, Kızılay'ın yanında biz S T K'lar, S T K'lar olarak, olarak bu işin arkasında bu da devam edecek. Bu yara sarılana kadar ki çok kısa sürede sarılacağına da inanıyorum ben. Ama bundan sonra işte dediğim gibi inşaat sektöründe bilen birisi olarak artık belediyelerin olsun, bakanlıkların olsun bir inşaat kalitesinin bir nizama, düzene girmesi lazım, denetlenmesi lazım. Bu işte efendime söyleyeyim kafasına göre kat alınması, işte imar e, emsallerin arttırılması, bunların artık bir son verilmesi gerekiyor. E, bunu da bunun miladı olacağını düşünüyorum bundan sonra. Ben teşekkür ediyorum.
Evet. Başkanım, e, HÜDAVENDİGAR DİKKALDIRIMSPOR Osman Gazi gerçekten e, Bursa Amatör e, kümesinde spor kulübü olarak dikkatleri üzerine toplayan, çok aktif, çok e, faaliyetler açısından da renklilik, çeşitlilik gösteren, gerek altyapısında gerek üst yapısında e, önemli bir kulüp. Ve bu kulüp e, tarihte bugüne kadar Bursa Amatör e, arenasında vardı ama son yıllarda sizinle beraber bir ivme ve bir çıkış yakaladı. Biraz da e, Osman Gazi HÜDAVENDİGAR DİKKALDIRIMSPOR'dan bahseder misiniz bize? Şu anda e, konu, gündem, deprem her şeyi durdurdu ama yine soralım, e, kulübümüz ne durumda şu anda?
Şu anda kulübümüz e, bu sene biz sene başında hedeflediğimiz e, A takımı e, gençlerle oynuyoruz biliyorsunuz. Bursa'da tek iki bin dört ve iki bin beş doğumlarla olmak kaydıyla oynayan tek takım biziz.
Evet.
E, bu sene ligde her sene olduğu gibi yine bize hakemlerle ilgili biliyorsunuz çok büyük sıkıntı var. Bu sene had safhaya ulaştı. İki senedir de böyle. Tam böyle son anda geliyorlar, bir çelme takıyorlar. Bu sene bir iki beraberlik aldık hiç almayacağımız yerden. İşte nedenlerini de söylüyorum. A takımı direkt çıkaramadık. E, puan eşitliği oldu bin üç yüz yirmi altı Spor Kulübü ile. Onlar averajla. Onlar çıktılar süper amatöre, biz playoff oynuyoruz. Playoff'un ilk maçını aldık.
Dört tane daha maçımız var. Biliyorsunuz dört Mart'a kadar ligler tatil edildiği için dört Mart'ta ligler başlayacak.
Evet.
İnşallah çıkarız. Ha çok önemsiyor musun? Yani hani başka kulüplerimiz var. E, para vererek oyuncu oynatıyorlar. İşte transfer yapıyorlar. Biz buna karşıyız. Biz öyle bir şey yapmadık. Yapmıyoruz. on sekiz takımımız biliyorsunuz Türkiye Şampiyonası'na gidecek. O hedeflediğimiz bir şeydi. Aynı takımla oynuyoruz zaten şeyi, A takımımızı. Türkiye Şampiyonası'nda da ciddi ciddi hedeflerimiz var. Yani bu sene mutlaka dörtlü finalleri görüp nasip olursa e, kupayı genç takımda Bursa'ya getirme azmindeyiz. O niyette çalışıyoruz. Onun yanında on yediler başladı biliyorsunuz. İlk maçımız bir talihsiz bir yenilgi aldık. Orada da bu sene hedefimiz var. E, Türkiye Şampiyonası'na gitmek istiyoruz. on beşlerimiz bu sene çok iyi. Onlarla e, hedefimiz var bu sene. Onları da Türkiye Şampiyonası'na. E, on altıyı hedef koymadık çünkü on beşlerle oynadık. Tamamen on altıyı on beşlerle oynadık. iki bin yedi jenerasyonu bu pandemiye takıldığı için bütün takımlarımızda böyle bir sıkıntı var. iki bin yedi jenerasyonunda. Çünkü o dönem onların tam altyapı dönemiydi. Dolayısıyla biz orayı iki bin sekizlerle oynadık. U on dörtte üçüncü olarak bitirdik. Yani bu seneki hedeflerimize şu anda A takımı da çıkartırsak, ki onu bir hedef olarak koymadık. Yani çıkalım diye, illa da çıkalım diye bir takım oluşturmadık. Tesisleşmeyle ilgili eksiklerimiz var. Onları şimdi tamamlayacağız nasip olursa bu dönemde. Önümüzdeki seneye tamamen tesislere oturmuş bir Osman Gazi göreceksiniz. Ee, bunun yanında süpere çıkarsak, Allah nasip ederse o zaman farklı bir moda geçecek HÜDAVENDİGAR DİKKALDIRIM Osman Gazi Spor. O da süperden hemen bala çıkıp artık çıkışı oradan yapma niyetindeyiz. Biz orada bir farkındalık peşindeyiz. Şöyle farkındalık. Bunu Bursa'da cesaretle üç senedir uygulayan kulüplerin başındayız biz. İlk başlatanlardanız. Yani genç takımıyla A takım oynayan ve hep ısrarla kendi gençlerini sahaya süren bir anlayışımız var. Neden? Yani bu işin normalde biz bunu spor camiasında konuşuyoruz Cevdet'ciğim. Söylüyoruz yetkililere. Bakın yapmayın. Birinci amatör ve süper amatörde yirmi yaş üzeri oyuncu oynatmayın. Madem biz bu işi altyapı için yapıyoruz.
Evet.
Futbol Federasyonu'nda. Şimdi nasip olursa İbrahim Burkay biliyorsunuz Futbol Federasyonu Başkan Vekili oldu. Bursa'mızın bir değeri.
Evet.
Kıymetli bir şahsiyet. Bizim de yakından tanıdığımız bir abimiz, arkadaşımız. İnşallah onunla bu Bursa'daki bu spor konularında federasyon düzeyindeki yapılması gerekenleri de kendisine bir rapor olarak, bu deprem girdi araya, girmeseydi onunla ilgili bir randevu talebimiz olmuştu. İnşallah onları da gündeme alıp yani bu amatöre bir çeki düzen verilmesi lazım. Şimdi biz bir iş yapıyoruz ama Cevdet'ciğim sen de bu işin yıllardır sorunların ne olduğunu çok iyi bilenlerdensin.
Evet.
Yani biz amatör kulüp müyüz?
Profesyonel kulüp müyüz? Bakıyorsunuz amatör adında milyonlarca para harcanıyor. Tesis yap diyorsun adama, bu parayı tesise ver, vermiyor ama gidiyor çıkamayacağını bile bile. Yani yüzde elli elli bile değil şeyler, çıkışlar.
Evet.
Bu paraları harcıyorlar, sonra dönüyorlar başa. Sonra işte içinde o sponsor olan arkadaşlar bakıyor ki burada ciddiyetsiz bir ortam var. Kopuyorlar, gidiyorlar. Tekrar düşüş başlıyor. Sonra biri geliyor tekrar bu bu kısır döngüden bu amatör sporların kulüplerinin kurtul, kurtulması lazım. Bir kere bu işin birinci başarının şartı tesisten geçer. Yani biz yıllardır sportif başarıyı öne alıp e, tesis yapmasaydık bugün bunlar konuşulmazdı.
Kesinlikle.
Ama biz ne dedik? Biz önce tesisimizi, eksiklerini yapacağız. Bu arada da altyapılarımızı kuracağız. Şimdi benim mesela sekiz yaş, dokuz yaş, on yaş, on bir yaş ve on iki yaş altyapım var. Ve ben bunlardan ücret de almıyorum. Ay, aidat falan almıyoruz bunlardan. Yani futbol okulumuz var. Onu da kulüp olarak yapmıyorum. Sırf hocalarım altyapıdaki bu işi yapan hocalarıma teşvik olarak onlara bıraktım. Geliri de sizin olsun dedim. Onu da siz alın. Neden? Çünkü bu işin temelini orada doğru kurarsanız, sistemi doğru kurarsanız rahat edersiniz. Ben bugün bu sene A takım kadar, yani şu anda oynayan takım kadar bir o kadar oyuncumu Yıldırım Spor'la üç tane paylaştım. Ee, Bal Ligi'nde Kars'a verdik iki tane en iyi oyuncumuz. Bandırma Spor'a verdik. Efendim Malatya Spor'a verdik. Bursa Spor'a verdik. Yani bir o kadar daha oyuncumuzu paylaştık. Bu kadar değerli oyuncularımızdı bunlar. Yani biz onları vermeyebilirdik de biz şampiyon olacağız deyip çocukları burada bırakmak için de ısrarcı da olurduk.
Evet.
Onu bile yapmadık. Neden? Önünü açalım çocukların. Yani bugün Yıldırım Spor'da bizim neticede Bursa'mızın profesyonel takımı. Ona da sahip çıkıyoruz. Neden? Bize düşen kısmı bizden bir oyuncu talep ettiklerinde önlerini açalım diye açtık. Yani sezonda son iki maç kala e, gittik iki tane en önemli oyuncumuzu paylaştık Yıldırım Spor'la. Şubat ayında beklemedik yani. İkinci transferi de beklemedik. Nedir? Orada gitsin çocukların önü açılsın. Biz bu konuda hasis değiliz. Bunu en iyi bilenlerdensin.
Evet.
Biz çocuklarımızı paylaşma, yani bu çocukları niye yetiştiriyoruz biz? Yukarıda bir yerlere gelsin diye yetiştiriyoruz. Bunları burada e, tutmanın, bunların önünü tıkamanın hem ahlaken doğru olmadığına inananlardanım. Çünkü öyle bir hakkınız yok sizin. Ama bugün maalesef çocuğun lisansını eline geçirdim adam, sanki onun her şeyi babası konuşamıyor, annesi velisi konuşamıyor ama maşallah kulüp başkanları yani böyle bir forma veriyoruz üstüne. Çıkartıp burada oynuyoruz, okulundan bilmem neyinden yarım yamalak yapıyor. Biz bunu en iyi yapan kulüplerden biri olmamıza rağmen, yani bak en iyi yapan kulüp. Pandemi boyunca bütün kulüpler kapalıydı. Biz hep antrenmanlarımıza devam ettik. O sokağa çıkma yasaklarının müsait olduğu dönemlerde çocukları hep antren ettik. Niye?
Hocanın maaşını verdik, tesisi açtık. Bunun elektriği var, suyu var, doğalgazı var. Bir fedakar. Ona rağmen biz hiçbir futbolcumuza ya sen beş lira getir, sen on lira getir demedik. Niye? Yani neticede bu çocuk sana burada hizmet ediyor. Seni temsil ediyor. Yani HÜDAVENDİGAR Dik Kaldırım Osman Gazi temsil ediyor. Amatörde bir para olayı yok ki zaten. Bundan para kazanamazsınız. Profesyonel olmanız lazım.
Evet.
Ha bu Futbol Federasyonu bunu bir kurala koyar. Var tamam, şimdi bu sene yedi bin küsur lira zannedersem aktarma bedeli. Yani e, kulüp izinsiz aktarma on sekiz yaşını dolduranlar için yedi bin iki yüz lira. Bu da çok komik rakam. Yani bana göre o da çok komik rakam. Şimdi oraya mesela çok ciddi rakamlar koysalar bu sefer altyapı yapan kulüpler daha işine sıkı sarılır. Niye?
Evet.
Çünkü sen şimdi, ben şimdi şurada bana meslek olarak, spor adam olarak söylesem, ben şimdi buradan profesyonel aday futbolcular yetiştiririm. Çok üst düzey oyuncular da yetiştiririm. Sistemi zaten ona göre kuruyoruz. Ha ben ticari olarak bir beklentim yok ama insan üzülüyor. Niye? Ne iş yaparsanız yapın, yaptığınız iş eğer takdir edilmiyorsa, korunmuyorsa, siz korunmuyorsanız o zaman orada bir sıkıntı var demektir. Nereye kadar götüreceksin?
Evet.
Ha ben yetiştireyim. Diyeyim ki on sekiz yaşını doldurdu oyuncum. on sekiz yaşındaki oyuncumu bir profesyonel kulüp talip olduğunda bana ben elli bin lira, yüz bin lira, iki yüz bin lira, üç yüz bin lira ver desem verir mi? Vermez.
Evet.
Ne yapar? yedi bin iki yüz lirayı verir. Ondan sonra bonservisini istediği zaman, prof yapacağı zaman diyelim. Federasyon kırk iki bin lira zannedersem amatörde değil mi?
Evet. Aynen.
beş sene olsa iki yüz bin lira. İşte burada kulüpler şuna yapacak. Mesela bunu rahmetli Mehmet Güleç, Araba Yatağı Spor Kulübü'nde o zaman dik kaldırma olsun, diğer kulüplerden oyuncular alarak Bursa'da bir farkındalık yarattılar. O çocuklar profesyonel takımlara gittiler. Onların dönüşleri oldu onlara parasal olarak.
Evet.
Bir sistem vardı ama bak bitti yani Mehmet Güleç'le beraber o işte bitti. Dolayısıyla şimdi bizim Bursa'da önceliğimiz Bursaspor oyuncu noktasında. Sonra kim var? Yıldırım Spor. Sonra kim var? Karacabey Spor. Neticede e, biz bu takımlar bizim takımlarımız profesyonel.
Evet, aynen öyle.
Bunları desteklemek zorunda. Çocukların önünü oradan açmamız lazım. Biz burada o sistemi yapıyoruz. Daha sonraları yani bu sene süpere çıkarsak az önce bir şey söyledim. İnşallah önümüzdeki senelerde tamamen artık bal ve üstü ama bunu kendi öz çocuklarıyla yapan, yani burada farkındalığı orada yapmak için uğraşıyoruz. Amacımız o. Tek amacımız o. Çünkü bunu dışarıdan oyuncu alarak bu bütçelerle yapma ihtimaliniz yok. Cevdet'ciğim neden yok?
İşte profesyonel takımların halini görüyorsun. Bursaspor'un bir milyar üç yüz milyon borcu var. İşte Trabzon'un iki milyon, iki milyar üç yüz milyon. Galatasaray öyle, Beşiktaş öyle. Yani bunun sürdürülebilirliği yok. Bu memleketin seksen beş milyon evladın içinden siz eğer hala da marka oyuncular yetiştiremiyorsunuz, o zaman sistemi eleştireceksin. Sistemde bir sıkıntı var demektir.
Kesinlikle.
Sorgulayacaksın. Bu hazır almakla bu iş olmaz. O yüzden Dik Kaldırım Spor olarak Allah nasip ederse bu seneki hedeflerimizde işte bir Türkiye şampiyonluğu getirebilirsek on beş veya on sekizde öncelikli ağırlığımız o. Önümüzdeki sene altyapılarımızda yine her zaman başa oynayan bir kulüp olarak devam etmek istiyoruz.
Evet. Başkanım, e, şimdi bir de tabii e, spor camiasındaki e, dediğim gibi sizin farkındalığınız e, önemli ama yine e, sivil e, S T K'larla ilgili, sivil toplum örgütleriyle ilgili de e, bir Trabzonlar Federasyonu Genel Başkanlığı söz konusu. Dernekçilik de e, sizin e, başarıyla yaptığınız bir iş. Trabzonlar Federasyonu ne durumda? Bir de onu sorayım. E, Federasyondaki çalışmalarınızın son aşamasında neler var? E, kuşkusuz deprem e, var son günlerde ama onun öncesi de vardır. Neler söylemek istersiniz?
Şimdi biz, ben Bursa Trabzon Dernekler Federasyon Başkanı olarak bizim biliyorsunuz ilçelerde bir sürü derneklerimiz var. Her ilçemizde bir derneğimiz var ve bunların etkinlikleri var. Bunlara biz başkan olarak öncülük ediyoruz. Yani onlara destek oluyoruz. İşte Hamsi Festivali, Gürsü yaptı, Kemalpaşa yaptı, Karacabey yapacaktı, depremden dolayı ertelendi. Orhan Gazi her sene Kadırga yapar. Biz bir tane e, Trabzon ve İlçeleri Derneğimiz var, İsmail Çiftçi'nin Emek'te. O yapacaktı işte bu yirmi dört Şubat'ta. Tabii deprem gelince biliyorsunuz bütün e, aktiviteler durdu.
Aktiviteler durdu.
E, dolayısıyla onunla ilgili e, bir çalışmamız yok şu anda. Ama ben federasyon başkanı olarak biliyorsunuz binamızın üst katında biz bir federasyon binası yapacaktık. Hatta demirleri falan dikildi.
Evet.
Montaj kısmına geldi. Fakat e, en son bu bizim Bursa İl Derneğimiz var. Yani Bursa'daki ilk Trabzonlar Derneğimiz diyelim.
Evet.
Başkanımız Orhan Aygün var orada da zaten. O da bizim federasyonumuzun üyesidir aynı zamanda. Bilmiyorum gittiniz mi? İnşallah şu depremden sonra, şu ortam müsait olduktan sonra oranın açılışında yapılacak. Bu yeni yapılan Doruk Hastanesi'nin Beşevler'de, onun arka kısmında. Yani Bursa'da zannetmiyorum öyle bir e, Dernek binasının olduğunu. Çok güzel bir yerleşke oldu orası. Tam parkın içinde. E, çok işlevsel e, bir binamız oldu orada. Biz federasyon binasını yapıp orayla burayı ayrı olmasın düşüncesindeyim ben. Bunu ben federasyon yönetimindeki arkadaşları, dernekteki arkadaşlara da söyledim. Yani il derneğinin içinde bu işi yapalım. Federasyon orada olsun noktasında ikilik olmasın.
Evet.
Çünkü dernekçilikte mensubunu, mensubu, mensuplarımızın birlik ve beraberliğinin sağlanması lazım. Yani e, bunu da doğru hizmetler yaparsanız, doldurursanız mutlaka eleştiren olacaktır. Kendi şahsi e, hesapları, menfi düşünceleri olanlar olacaktır. Sen en iyisini de yapsan mutlaka eleştirilirsin. Ama çoğunluk seni destekler. Doğru iş yaparsan. Yani doldurursan altını, kültürel faaliyetlerini, sosyal faaliyetlerini, efendime söyleyeyim eğitim faaliyetlerini, kadın kollarını Bursa'ya dair.
Evet.
Bilmiyorum bilirsin ben e, kent konseyinde bunu çok defalarca işliyorum. Bursa'da hemşeri derneklerinin, mesela ben Bursa Trabzon Dernekleri Federasyon Başkanı olarak yirmi dört Şubat Trabzon'un Kurtuluş Günü var mesela.
Evet.
Yapmayacağız dedim. Yapılmaması lazım. Ve ben bunu bütün diğer hemşeri derneklerine de söylüyorum. Yapmayın. Gelin Bursa'nın kurtuluşunu hep beraber kutlayalım. Bütün hemşeri dernekleri bir araya gelelim.
Evet.
Müthiş güzellikte bir Bursa'ya birliği ve beraberliği sağlayacak, milli birliğimizi, Bursalılık bilincini arttıracak bir organizasyondur bu. Bursa'nın kurtuluşunu yapalım.
Evet.
Efendime söyleyeyim, Bursa'nın fethini yapalım mesela. Biz artık Trabzon'daki, tamam biz Trabzonluyuz ama işte o Ağrılı, o Muşlu, o buralı. Tamam, o ayrı bir şey. O kendi kültürel özelliklerini yaşat. İnsanla biz gidip gelelim, siz gidip gelin. Derneklerde birbirini ağırlayalım. Sen bizim kültürümüzü tanı. Bursa'daki Trabzonları tanı. Biz Muşluları tanıyalım. Öbürü Erzurumlu birbirini tanısın. Ne oldu? Bursa'da kardeşlik duygusunun pekişmesine biz ön ayak olalım.
Evet.
Bursa'da biz madem bu işin öncüleriyiz, dernek başkanları olarak, S T K'lar olarak, hepimizin bürokratları olarak, yani Bursa'da eğer bu üst kimliği dernekler bazında eğer yaparsak o zaman ne olur biliyor musunuz? Dik kaldırımda bir Erzurumlu'nun bir sorun olduğunda, bir Artvinli'nin, bir Muşlu'nun hiç yabancılık çekmeden ya fark etmez burada efendime söyleyeyim MEHMET YETİM var Trabzon, bunu çözer. İşte ben orada işte Ömer Ömeroğulları var, çözer. Dağ bölgesini işte yaşar, çözer. Bitti, biz bir araya geliriz, Bursa'ya dair kardeşliğimizi pekiştiririz. Neden? Çünkü bir araya geldin mi, diyalog oldu mu? Zaten çağın sıkıntısı diyalog yok. Yani istişare yok. Ee, bunu sağlayacak dernekler. Biz bunu yaptığımızda bir spor etkinliği yaparsın. Bütün dernekler arasında bir futbol turnuvası yaparsın misal.
Aynen.
Ne olur? Orada bütün Bursa'daki yaşayanlar Bursa'ya ait bilinci e, bilinci oluşturursun. İşte o zaman Bursa'da fikirler konuşulmaya başlanır. Yeni projeler konuşulur. Ne beklentisi içerisinde olduğunu kamu kurumları, devlet görmüş olur ve buna göre yaklaşır. Ama şimdi bizde dernekçilik nasıl? İşte sen de bilirsin. Kim siyasete yakınsa, kim biraz oradan daha fazla şey yapıyorsa.
Evet.
Yani şimdi ben mesela bana arkadaşlarım diyor işte sen işte siyasi kimliğin de var, işte belediyelere yakınsın, spor. Ben bir tane özel bir şey aldığım yok belediyelerden. Almam. Araç veriyorlardı, dedim ki bana vermeyin. Bütün kulüplere verin Osman Gazi'de. Bütün kulüplere veriliyor. Ben büyükşehirde bir gün gidip dememişimdir. Ali Nur Başkan da olsun. Alt birimleri de olsun. Yani ya benim bir ihtiyacım var, şuraya bir para verin desem alırım. Ama bir tane almışlığım yoktur. İstemem. Veriyorsanız herkese verin. Yani herkes neyse biz de oyuz. Yani adalet dediğimiz adil olma. Şimdi bu dernekler böyle köşe kapmacılık yok, biz daha fazlayız. Biz hayır kardeşim, Bursa'da yaşayan herkes kıymetlidir, değerlidir. Nereli olursa olsun. Bu birliği sağlamamız. Kimse Bursa'nın özel sahibi de değildir.
Evet.
Yani öyle bir öyle bir olay da yok.
Kesinlikle.
Yani burada buranın sahibi biziz, biz kurucusuyuz, şuyuz, buyuz, öyle bir şey yok. Onu kaldıracaksın. Burada hepimiz Bursa'dayız. Hepimiz birbirinin hemşerisiyiz. Benim Trabzon'daki insan hemşerim değil ki. Benim buradaki sen hemşerimsin. Seninle ben şimdi diyelim ki Almanya'da karşılaştık. Nerede? Bursa'da. E ben de Bursa'da, işte biz hemşeriyiz.
Aynen öyle.
Anlatabildim mi? Hemşerilik budur yani. Hemşehri yani aynı şehirde yaşayan insanlar yani kelime manasına baktığında. Ben hemşeri derneklerine bu gözle bakıyorum. Federasyonda bunu işliyorum derneklerime. O yüzden de federasyon binasını yapmayı erteledik. Yani oraya e, aidiyet duygumuz gelişsin, birlik ve beraberliğimiz Trabzonlular orada temsil edilsin noktasında böyle bir görüş oluştu. Depremde tüm derneklerimiz çok aktif çalıştı. Yani bütün ilçeler. Her biri tırlarıyla, kendi bizim iş adamlarımız olsun, İş insanlarımız da e, makinalarıyla, işte aynı yardımlarıyla, nakdi yardımlarıyla devam ediyor ve edecek. Bu konuda duyarlı bir camiaya sahibiz. Milletimiz de zaten çok duyarlı. Yani bakıyorsun beş yaşındaki çocuk kumbarasındaki üç yüz lirayı beş yüz lirayı bile gönderiyor işte.
Evet, yolluyor, gönderiyor.
Yani bunun üç yaşındaki çocuğuna bak, e, geleceğe gör yani. Bu milletin önü açık Allah'ın izniyle. E, merhamet e, duyguları yüksek bir milletiz. Ahlak değerlerimiz, tabii eğitimle bunu taçlandırmak lazım. Artık yani bunu inşallah dedim ya, yani bir zorluğun arkasında iki kolaylık müjdeliyor Cenab-ı Allah. Bu iki kolaylığı versin Rabbim diyorum. Ülkemizin önünü açsın. Biz federasyon olarak dediğim gibi yani o çalışmaları orada federasyonda yürütme niyetindeyiz. İşte onunla ilgili bir açılışı da hazır, az kaldı.
İnşallah orada ağırlarız sizi. Onu da bir tanıtımını yaparız.
İnşallah.
Çok güzel bir tesis oldu orası. Ben teşekkür ediyorum.
Evet. Biz teşekkür ederiz başkanım. Sevgili Bursa Uludağ T V izleyicileri, bir yerel gündem programımızın da burada sonuna geldik. Konuğumuz Mehmet Yetim'di. Ee, ve e, gerek e, günümüzün gündemi depremdeki e, faaliyetleri, çalışmaları, deprem değerlendirmesi, gerekse HÜDAVENDİGAR Dik Kaldırım Osman Gazi Spor Kulübü'nü ve Trabzonlar Federasyonu'nu, Trabzon Derneklerinin çalışmalarını programımızda üç bölüm halinde çok güzel özetledi. Ee, bir başka yerel gündem programında, bir başka konumuzda birlikte olmak dileğiyle herkese hayırlı günler diliyoruz.